Oh, kar mı yağmış? Luna. Blue. Yaptın mı kızım? Gel, hadi gel. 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 Ya çamurda. Hayır. <laughs> Hayır. Blue. Blue, burada yapılacak iş mi? Gel gel. Gel. Şu an çamur var. Hadi gel. Hadi Luna, kızma sen. Bu deli olan. Deli olan. Oyun oynamaya adam arıyor. Soğuk. Uf. Hadi gidelim mi? Begoş. Oh, her şeyin tepesine kar yağdı. Ay, ayva çiçekleri. Ayvaya kar yağdı. Ayva çiçeğine. Görünüyor mu? Görünmüyor. Blue. Gel. Luna. Hadi gel eve gidelim.